Toprak Mahsulleri Ofisi buğday alım fiyatını haziran ayında açıkladı. Yani tam 6 ay önce. 6050 lira dedi. Sonra Toprak Mahsulleri Ofisi'ne ürün dökenlere ton başına 1000 lira daha ödeyeceğim dedi. İlk ay ürün döktü. Halil parayı aldı. Fakat daha sonraki tarlaları hasat ettiğinde onu götürünce 1000 lirayı hala almadı. 4 ay geçti.
Faturalar bekliyor.
Faturalar bekliyor.
Devletimiz elektrik, doğalgaz, telefon, su bunlar biliyorsunuz ki bir ay geçtiği zaman kesilir, mutlaka geri isterler. Fakat devlet ne hikmetse 4 aydan beri hala bizim 1 liraları vermemektedir.
Evet. Ahmet abi de tüccara teslim etti. Tüccara teslim ettiği için hiçbir şey alamadı.
Ofise de verdik.
Ofise verdiklerinden
İlk döktüğümüz postada ödendi yani. İlk döktüğüm posta, ikinci döktüğümüz postalarda ödenmedi şu anda da.
evet. Ödenmedi.
Yani ödenmiş olsa bir nebze çiftçi rahatlar yani. Bugün traktörüne işte bozot alır, tarlaya gider, ekim yapıyoruz daha şu anda.
Evet.
Hocam.
Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürlüğü'ne sesleniyoruz. Üreticinin hakkı olan biner liraları, ton başına biner liraları artık ödeyin.
Evet.
Üzerinden 4 ay geçti.
Artık devletten gelecek desteklere ihtiyacımız var.
İhtiyaç var.
Evet.
Zamanında gelecek desteklere ihtiyacımız var.
Evet.